Evet arkadaşlar. Makinamızı tekrardan doldurduk. 88 tane yumurta koyduk. Şöyle iki sıra yaptık. Aslında şu üst raf daha hoşuma gitti benim. Şu altı da denemek için almıştım. Bir dahakine büyük makine yaparken sadece şu üst raftakinden yapacağım. Bunlar sabittir. Oynamaz. Vidayla sabitli. Uzun uzun süre yaşasın diye yaptık bunu. Evet, durumumuz böyle. 88 tane yumurtamızı koyduk. Makineyi zaten sıcaktı koyarken. Şimdi işte ince ayarlarını yapacağız. Bugünkü tarihini atacağız. Ondan sonra çalıştırmaya devam. Bizim zaten bir önceki çıkanlar şunlar 3 gün oldu. Zaten videosunu atmıştım biraz önce. Canavar gibiler maşallah. Canavar gibiler. 3 tane de tavuk cücüğümüz orada. Onlar bile büyüdü be. Arkadaşlar, videoların devamı için bizi takip etmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Aklınıza soru işareti takılan bir yer varsa sorabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Daha cana şu ana kucağımızı açmadık, çalıştırmadık bunu. Bunu da yaptık böyle. Bir şeyler yapıyoruz. Şimdilik şu 88 taneye şu ana kucağımız yetiyor. 35 derecedeler. Bunlar artık 2 gün sonra 2 derece 2 derece düşüre düşüre hava sıcaklığını alıştırmaya kadar düşüreceğiz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.